Oha, oyun çok hızlı yüklendi sanki.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Milyonlar doldu.
Ve yorumlarda buluşalım.
Desteğe ihtiyacım var.
Seni engelleyen şeyin olduğunu bilmelisin.
Desene
<laughs> Çok büyük değil ki.
Büyük aşkım 6500.
Çok büyük değil. Hayda. Sen sese niye gelmiyorsun da sessiz sessiz dinliyorsun?
Sadece güvendiğin kişilerle yola çıkarım.
Senin adam kaçtı mı? Aha.
Ferhat Bey, Ferhat Bey. YouTube'a lan dalga geçme sen de, selamsı ne? Çarpılacağız.
Onunla dalga geçmem ki. Ferhat da dalga geçmem.
Ferhat Su yazsaydım bari.
Çok kalabalık burası.
Hayda. YouTuber daha olamadık.
Geri çık, geri çık.
Daha büyüme aşamasındayız.
Geri çık.
Ne YouTuber? 6500 desene aşkım 6500.
Sirenleri çalmasam.
Ah be, bıçağı tutturamadım.
Çalışıyorum.
Süper, süper.
Hayır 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 hayır.
Aslında Fatih. Gri yaka oldu biraz.
Katledildi.
Onu yedim.
Aa, benim tatlımı yiyor. Lan tatlımı yiyor. Paşa ya, tatlımı yiyor ya. Benim tatlım o.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be.
Kaldı.
Yalnız bunlar sıkıntılı ha, söyleyeyim.
Al işte.
Katledildi.
Yo, bunlar sıkıntılı değil. Kanki iş güç çalışıyoruz, ediyoruz. Ters vardiyalarda kalıyoruz. Eve gelmiyoruz. Mesailerdeyiz. Öyle geçiyor vakit.
Barikat kurabiliriz.
Oo.
He, Esra benim amirim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben gri yakayım, sen mavi.
Çok kötü başlangıç oldu ha.
Ben halledeceğim, halledeceğim. Hepsini halledeceğim.
Sana geliyor şimdi şey. Geldi bak.
Geldi geldi.
Cesaret zaferin anahtarıdır.
Geldi.
İş yerinde ekranda diyor. Aa, ayrılmış anladım.
Franco'ya dikkat et.
Geldim şimdi. Franco'ya az önce bıçak attım diye sinirlenmiş olabilir.
Endişeye yer yok.
Bıçak atacağım şimdi.
Düşman katledildi.
Beni bıçaklamayı bırakır mı?
Baktım canım az, direkt patlattım arabayı.
Düşman seri
Ah be, ah bir tane daha vurabiliyor musun?
Çık.
Buraya kadar.
Yok yok, onun ultisi canı fulluyor.
Nasıl ama?
Şey geldi, got geldi.
Çok iyi aldın, çok iyi aldın. Çık.
Burası bana
Çık.
Ay, efsane değil mi ya? Efsane oynamadım mı?
Süper. Şimdi
Çek çek kırmızı çek. Ben bunu açar isterim.
şimdi şu kaplumbağada hemen geliyorum. Bindim arabaya, binemedim.
Ya ben kapıma mı?
Onu yerim.
Katledildi.
Onu yeriz. Yeriz.
Takım arkadaşın katledildi.
Hala atış hakkı dolmuş.
Aa,
Saldır. Toplan.
Çok zorlama Burak.
gel lan buraya. Zorlayabilirim şu an. Gayet başarılıyım. Şuradan sen neyse.
Aşağıdaki minyonlarını topla bak, çoğaldılar orada.
Blue blue. Bir saniye. Ben şuradan kristal büyümü çekeyim.
Saldır.
Araba hazır.
Sanki. 5 saniye hazırım. 3, 2, 1. Tamam.
Bir düşmanı katletti.
Bir saniye. Kaçabiliyorsan kaç, tuttum ben.
Ben gördüm orayı da topuk.
Katledildi.
Yok yok yok.
Cesaret zaferin
İyi yaptın, iyi yaptın. Boşuna niye öleceksin? Kontrol attım.
Kaplumbağayı katletti.
Birkaç saniyede kazandırdım orada. Ayrıldı ayrıldı.
Ya paşa benim tatlıma dil attı ya.
<laughs> Şimdi doyuyor.
Niye dil attın o zaman? Sen ye bunu.
Plana sadık kalın çocuklar.
Şimdi ben şurada hemen bir dünya.
Oo, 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 oo.
Katledildi. Seri katil.
Çok iyi hareket.
2'de 2.
Ölmedi ya.
Şu an var ya
Öldürdü öldürdü güzel.
Ölmedi.
Çok güzel oynadınız.
ministlere feci vuruyorum.
Ölmedi benim ya. Niye var ya.
Kanki ben hazırım.
Adam bindi bana. Ben Mia'yı Gassal'a yollayacağım şimdi.
Burası bana eğitim kampımı hatırlatıyor.
Ya da o beni yollayacak.
Kana susamış.
Yok yok, bu beni yollar.
Bana ver.
Ya YouTube'dan alabiliyorsun ya.
Sakın bir yere kaybolma.
YouTube'da da indirme var. Oyunda da indirme var.
Kadar.
Şu an
2'de 2. Düşman katledildi.
paylaşmasa da oyunun sende videosu oluyor ya geçmişte.
Ben kaydetmeyi bilmiyorum.
Bu şehre genel bir temizlik şart oldu.
Kaydetseydim o manyakları kaydederdim.
Ya oyun zaten istiyorsan kaydediyor diyorum. En iyi anlar direkt oyunda kayıtlı ya.
Bak kule altı adamı aldım gördün mü?
Görmedim. Bak kuleye açıyor.
Senin Şeyin ne olduğunu bilmelisin.
İşte bu sakatlık çıkacak. Heh, ben kaçtım.
Düşman katledildi.
Aa, paşa kafamda beni izliyor. Hayır.
2'de 2.
O seni izleme niyetinde değil. Tatlı dil atma peşinde.
Ya paşa ya. Nasıl ya?
Mia'yı çalabilirdim de çalmadım.
Buraya bir barikat kurabiliriz.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Araba hazır.
Ben de hazırım.
Aa, beni tuttular.
Buraya kadar.
Ya of ya. Öldürdüm tatlıyı.
Kanki infaz minfaz her şeyim açık.
Arabaya binseydim keşke.
Her şeyim açık.
Düşman katledildi.
Sen nasıl aldın onu?
Takımın bir kule yıktı.
Alırım. Kaymam var benim. İnfazım var, bıçaklarım var. <laughs>
Benim arabamda endişeye yer yok.
Ayıp ettim bak. Bak böyle kayabiliyorum adamın üstünde.
Normalde benim çarpmama gitmesi lazımdı onun.
Bende infaz da var. Ekstra hasar da veriyorum.
Kule yıktı.
Oo.
Takım arkadaşın katledildi.
Orası sakat sakat öldüm ben. Kaçın.
Düşman 2'de 2 attı.
<laughs>
Düşman katledildi.
Adamlar hırslanmış ama.
Bir dakika.
Yok, bunlar oyunun başındaki şeyinden biraz daha iyi.
İkimiz de topuk.
Bak gördün mü? Gördün mü topuk nasıl yapılıyor? Direkt vın.
Aynen.
Cesaret zaferin anahtarı.
Bak bu zamana kadar hiç kaçtığımı gördün mü kanki?
Çok gördüm.
Ulti hazır değil.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Sakın bir yere kaybolayım deme.
<laughs> Beni adamların içinde bıraktığın oldu.
Bak.
Ay.
Hayda.
Doymuyor. Düşman katledildi.
Bin.
Bir tur atmaya ne dersin?
Ya Hanabi bekliyorsun değil mi? Seni bırakıp Gord'u kesecektim biliyor musun?
Çevrede
<laughs> Bir an
Oo.
genel bir temizlik şart oldu.
düşündüm.
Dikkat edin çekmesinler. İki tane çekici var orada bak.
80.
Çekiyor bunlar nasıl karakter? Hepsi çekiyor.
Bir saniye. Benim aşağıda kule gidiyor.
Kıvanç'a çekiyorlar.
Hop.
Mia'ya ne vurdum ya?
Katledildi.
Çok iyi vurdun.
Mia'ya ne vurdum?
Düşman katledildi.
Adamın aklı gitti.
2'de 2. Seri katil. Buraya kadar.
Yok yok.
Öldüm ya.
Ana. Parlayan Hasan mı olmuş? Aynen.
Söyledim orada. Altı mı verdin kaç yani?
Takımın bir kuleyi
Hazırım.
Buraya kadar.
Hayda.
Alırsınız. Vurun. Vur. Ana abi vur.
Alamam alamam. Çok vuruyor. Çok vuruyor.
Ana abi vur. Çok güzel.
Ölmedim. Aa, ölmek üzereydim.
Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için.
Ya killeri nasıl çalıyorum ama.
Güzel oldu.
Herkes atarlı sözler paylaşıp arkasına hayırlı cumalar diyor.